Mehmet Demirkol'dan Fatih Terim'in belgeseline yorum. Demirkol, Terim belgeselin aslında bir belgesel olmadığını söyledi. Galatasaray'ın eski teknik direktörü Fatih Terim'in Netflix'te yayınlanan belgeseline dair yorumlar yapılmaya devam ediliyor. Bunlardan sonuncusu ve belki de en radikali ise gazeteci Mehmet Demirkol'dan geldi. Demirkol, belgeseli izlemenin tamamen zaman kaybı olduğunu dile getirdi. Sokrates YouTube kanalındaki Karşı Karşıya programında belgesele değinen Demirkol şu yorumu yaptı. Tamamen zaman kaybı, işim olmasa bırakırdım. Şöyle bir durum var. Bu bir belgesel değil. Fatih Hoca bir mektup yazmış, kendisini sevenlere, Galatasaraylılara, merak edenlere, Floransalılara bir mektup yazmış. Adana'dan çıktım, Türk futbolunun en iyi teknik direktörü oldum, Floransa'da kahraman oldum, ben de size böyle bir mektup yazıyorum demiş. Ama bu on beş dakika da olabilirdi. dört saat olmasına gerek yok. Bu bir belgesel değil, bu bir metiye, güzelleme yani. Hatta metiye de denemez çünkü kendi kendisine yapıyor. Buna divan edebiyatında fahriye deniliyor. Yani kendini güzelleme sanatı. Hoca kendisine bir güzelleme yazmış ve çekilmiş. Sakıncası var mı? Yok. Ama bu bir belgesel mi? Değil. Şiir olmuş bu. Neymar'ın belgeseline baktım, babasıyla kavgası bile var ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.